Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at of Imposter oynuyoruz. Yani Imposter ile 5 gece. Bu ne? Bu ha, anlatıyor. Tamam, bunda gerçek FNAF'tan biliyoruz. Shop. Oha. Gerçek parayla mı satıyorsunuz? Neyse. Buraya bakmayacağım bile. Private setting falan filan bakmayacağım. Tamam. Saat 6'da bitiyormuş. Tamam. Kapılar 10 saniye kapanıyor. 10 saniye bekleme süresi falan varmış. Kapı deneyelim. Tamam, 10 saniye kapalı duruyor. Kolay geçeriz gibi ya ilk gece ya. Ama buradan bakabiliyoruz. Yukarı reklam gel. Kesinlikle sponsorluk yok. Ses geliyor. Uzaktaymış bayağı gözüküyor. Oo, gelecek de edecek de. Buradan bakalım. Çok zevkli. Rahat geçeriz ya. Tam ortadayız zaten biz. Tamam. Ya burada. Gitti. Ha burada. Gitti. Buradan da gitti. Saat 1. Ay ne kadar yavaş geçiyor. Korktum. Ha, kafeterya. Burada. Kırmızı Among Us. Evet. Kapatsam mı acaba? Bir anda jumpscare yiyormuşuz. Ha burada. Merhaba. Gelsene. Gel hadi gel. Senden korkan senin gibi olsun. Şuradaki ne işe yarıyor acaba? Burada kapının sol tarafında. Bize göre sol tarafında. Ne var acaba? O ne işe yarıyor? Cam 1. Çok kolay geçiyor ya. Gelse bir. Görsek elemanı. Ama buradan sonra sallasın da yok.
Böyle kapıda bir dururken görsek bari. Bir gelsem mi artık? Sıkıldık yani. Selamünaleyküm. Burada. Merhaba. Buraya bir yere gelmiş olmalı. Burada. Burada sponsorluk yok. Bunu ben ayarlamadım. Ses geldi lan. Aa, geliyor. Aa, gelip gelmediğini gösteriyormuş bize. Bir imposter'ı da yakından görmüş bulunduk. Bakalım. Nerede eleman? Oha, kapı hala kapalı mı? Gel hadi. Ya bu ses ne? Sese bak ya, adam geğiriyor. Net geliyor bu arada dayı. Biz burada bekleyelim. Belliydi. Abi keşke hemen basmasaydım, bir dayıyı kapıda görseydik ya. Kapıda görmeyi istiyordum. Bakalım. Cam 7'ye girdi. Buradan bir bakalım. Cam 7. Ne haber? Yakışıklı. Yakışıklı kırmızı. Hadi ya. Oo, gelecek de diyecek de. Ha, geliyor. Hadi artık bir gel. O zaman bir kapıda görelim seni ya. Hadi ya. Bir gece geçmedi gitti. Her gece 6 dakika falan mı sürüyor? Çok kalmadı herhalde. Bit artık.
Hadi. Bit artık. Ben gene bastım kapıyı. Nerede? Orada. Hadi bit artık. Keşke basmasaydım kapıya. Şimdi jumpscare yiyeceğiz. Bitti.